Selamünaleyküm YouTube. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikideyiz. Evet arkadaşlar, biraz ara verdiydim bir hafta falan. Şimdi tekrardan geldim. Evet arkadaşlar, bugün E T S ikide ne inceleyeceğiz diye soracak olursanız, bugün arkadaşlar e, ağır yük D L C'sini inceleyeceğiz. Special Transport'tu galiba, tam hatırlamıyorum. E, Steam üzerinden dolar kuruyla iki buçuk dolar, yani yüz lira falan. Euro'ya bakarsak beş euro iki yüz lira falan, yani yüz ile iki yüz elli arasında. Bu arada iki yüz on sekiz miydi, iki yüz on dokuz muydu, öyle bir şeydi Euro'ya vurursak. Ben dolarla aldığım için iki buçuğa aldım. Bu arada ben paketini aldım direkt, yani dört dolara bütün ağır yük paketini aldım. Her neyse, zaten şeye çıkartırım ben onu. İyi lan, kayıttaymış sandım, yayındayım. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya gelince ben de tabi tır olduğundan dolayı ben serbest çalış olarak seçeceğim. Bu arada güçlü tır olursa daha iyi olur. Çünkü maalesef, ya maalesef demeyeyim. Ee, yüklerimiz bayağı ağır. Gördüğünüz gibi elli beş ton, altmış ton, kırk beş, kırk dört, altmış. Yani yirmi beş. En düşüğü yirmi beş ton galiba. yirmi ton da varmış lastikler. Bugün sizler için arkadaşlar en ağırını taşıyacağım. En ağırı hangisi? elli beş ton değil, altmışlık vardı. altmışlık. altmış kaç kilometre? iki yüz kilometre. Daha düşüğü yok mu ya? Video uzun olmasın. Kaç tonmuş lan? kırk beş ton. altmışlık galiba yok. En düşüğü bu. Aa, altmışlık değilmiş. yetmiş tonluk olan e, ısı değiştirici. İstanbul ve A- Ankara, İstanbul ve Edirne arası bir yol gideceğiz. Bu arada dediğim gibi bu D L C olmadan bu yükleri taşıyamıyorsunuz maalesef.
Yollara düşme vakti.
Şimdi bizim mal neredeymiş? İstanbul'da değil mi? Evet. Hemencik böyle gidelim. Evet.
Sağa dönün.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şu an altındaki tır tam ağır yükler için. Ondan dolayı bunu seçtim. yedi yüz seksen beygirlik olan Volvo F altı normalde ama ön tarafını beşe uyarladım.
Sola dönün.
Buradan dönelim. Kaç kilometre yol gideceğiz? Bir bakayım. yirmi altı. Video kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Ben hemencecik oraya gidip sonradan videoyu tekrardan başlatacağım.
Ve sonra sağa dönün.
Evet arkadaşlar, yük alacağımız yere geldik. İstanbul'un bir ucunda.
Sağa dönün.
Böyle hemen sağa doğru dönelim. Yükümüzü alalım, sonra da çıkalım. İnşallah buradan çıkabiliriz.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Buranın yolları bildiğim kadarıyla bayağı dar.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Bir daha sağa dedi. Buradan herhalde. Evet.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ama oradan direkt yola bağlarsa güzel olur.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sağa dönün.
Benzin var mı? Sola doğru.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar, geldik. Yükü buradan alacağız.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Ha, bu arada onu göstermedim. Hemencecik göstereyim. Şimdi arkadaşlar atıyorum, aldınız D L C'yi, satın aldınız. Bu arada modları da var bildiğim kadarıyla da ben onlarla pek uğraşmıyorum. Bu neymiş o? Neyse geç. Ee, şimdi arkadaşlar burada oturup da bunu tek tek aramayın. Daha demin yaptığım gibi şu oka basın, tamam mı? Ya da buraya da basabilirsiniz, fark etmez. Şuna, şunu seçin. Bunu seçtikten sonra bütün ağır yükler zaten karşınıza çıkar. Ama bilginiz olsun, eğer işçilerden, yani yanınızda çalışan işçilerden çok fazla para kazanıyorsanız, benim gibi mesela ben tek uyuşta galiba bir milyon falan kazanıyorum. yedi yüz elli bir milyon arası falan. Ee, eğer bu rakamlarda kazanıyorsanız bu işi yapabilirsiniz. Ama eğer bu rakamlarda kazanmıyorsanız zevk için yapın. Ee, gidin, daha benim bir önceki videolarda bir tane karavan modum vardı benim. Onu izleyerek işte öğrenebilirsiniz. Daha hızlı nasıl para kasılır, her neyse. Şimdi hemencik yükümüzü alalım. Şuradan serbest çalış. Evet, zaten burası full şey veriyormuş. yetmiş tonluğu alalım.
İyi seferler.
Bu arada çok güzel bir şey veriyor bize. Böyle bir intro geçiyor. Çok güzel yapmışlar ya.
Burayı geçemiyoruz mu ya? Evet, E S C'ye basarak geçebiliyormuşuz. Bunu da öğrendim. Normal enter lan sanki. Neyse. Şimdi önümüzde şöyle iki tane refakatçi geliyor. Birisi önümüzde oluyor, birisi arkamızda oluyor. Bu arada yük ağır olduğundan dolayı ben tekerle falan indireceğim. İndirdim. Dört çekere taktım. Şeyleri de açalım, ışıkları. Gördüğünüz gibi zar zor kalkıyor.
Düz ilerleyin.
Çünkü yetmiş ton. Mouse oynama mouse. Videoya mı denk geliyor? Evet, dediğim yer burası mıydı? Ya buradan dönerim.
Soldan devam edin.
Arabamız, yani arabamız değil, dorse çok geniş olduğundan dolayı, bu arada bundan da geniş dorseler var. Ee, işte böyle önümüzdeki veya arkamızdaki refakatçiler, refakatçiler konuşamadım. Böyle sağ tarafa kayarak diğer arabaları uyarıyor ki onlar genişliyor, böyle kenara çekiyor, biz de geçebiliyoruz. Bu arada devrilme tehlikesi yok ama e, şey tehlikesi var, bayağı kayıyor böyle.
Soldan devam edin.
Yanlış bir hareketinizde direkt uçarsınız. Bakın gördünüz mü, ben şey gidiyordu. Normalde bu kadar savrulmuyor. Bu arada bu şeyleri, refakatçileri geçemiyorsunuz. Geçtikten sonra uzaklaştınız diye size uyarı veriyor. Sonra tekrardan ya on beş bin para ödüyorsunuz, vazgeçiyorsunuz veya da tekrardan aynı yere gelip baştan başlıyorsunuz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
yetmiş tonluk bayağı savruluyormuş. kırk tonluk merdiven taşıyordum ben genelde.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet arkadaşlar, bir duyuru yapmam gerekiyor benim. Ee, Allah'ın izniyle Ağustos Eylül gibi falan, yani tam bilmiyorum ama Ağustos'tan sonra olduğu kesin.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ee, büyük bir ihtimalle bir adım atacağım. Discord'da şu anda yetkili arıyorum. Yani Discord'da demeyeyim. Direkt benim yanımda olacak adam arıyorum.
Sağ çıkışı kullanın.
Ama adam olacak bak. Tamam mı? Ben zaten test edeceğim. O şekilde seçeceğim. Eğer varsa bir isteğiniz falan, yani gelin. En azından ortamı falan görmüş olursunuz. Eventlerimiz olacak Allah'ın izniyle. Yani büyük bir ihtimalle bir harcama yapılacak. Yani yapacağım. Ondan dolayı şu an yanımda adam lazım. Tek başıma yapamam. Bir tane arkadaş var sağ olsun ben gelirim dedi de. O da yani gelse bile ne kadar durabilir? İlk iki gün üç gün falan dayanır. Dördüncü gün bence kaçar o. Ben şu anda aklımdaki fikir şu şekilde, yani gelecek.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İşte mesela atıyorum eventlerimizde bize yardımcı olacak.
Sağ çıkışı kullanın.
Yani şey olarak değil, maddi olarak değil. Mesela atıyorum kaçanlara falan bakacak.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Sonra saygısızlık yapanlara şey yapacak. Kızacak. Bir şeyler yapacak işte.
Sol çıkışı kullanın.
Niye çıktık oğlum oradan? Düz devam edeydik ya. Yani büyük bir ihtimalle arkadaşlar aylık yüz milyon ova, yüz elli milyon ova falan harcama yapacağım. O şekil gözüküyor. Ondan dolayı şu anda yanıma adam arıyorum. Böyle bir altı yedi kişi bulsam yeter bana. Her neyse konuyu dağıtmayalım. Eğer gelirseniz zaten Discord kanalım açıklamada var. Oradan bana ulaşarak işte yazabilirsiniz. Kıt açabilirsiniz. Orada bir iki kişi var. Ya onlar cevap verir ya ben cevap veririm.
Soldan devam edin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yavaş yavaş ilerliyoruz. Kaç kilometre kalmış? Göremiyorum ki. Niye gözükmüyor? Daha yüz seksen, daha İstanbul'dan çıkamamış. Evet, şuraya bir yavaşlayalım.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmeye karar verdim. Çünkü devam edersek bayağı uzun sürecek. Video daha on beş dakikayı falan bulmuştur diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi modu D L C'miz çok güzel bir D L C. Ee, ya kısa mesafeler, ya maksimum gördüğüm dört yüz kilometre bu arada. Öyle bin iki bin kilometre falan gitmiyorsunuz ama diğer D L C'lerde yani ağır yük yaklaşık işte otuz tonluk yüklerde falan alabiliyorsunuz. Gidebiliyorsunuz. Yanınızda refakatçi ol-, refakatçi olmasına gerek yok. Yani o şekilde uzun yollara çıkabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.